Spor seven arkadaşlarım, selamlar tekrar. Eğer benden bir harekette çok kas grubunu çalıştırabileceğiniz bir hareket sormak istiyorsanız takip edin. Güzelce izleyin beni arkadaşlar. Kettlebell'imi alıyorum. Sırt üstü yatıyorum. Kesinlikle belimde lordoz olmayacak. Yani belimde boşluk olmayacak. Belimi yere değdiriyorum. Ayaklarımın dizlerini yavaşça açık tutuyorum. Bacaklarıma dikkat ediyorum. Ve dizlerimi kesinlikle 90 dereceden fazla göndermiyorum öne doğru. Sonra ağırlığımı elime alıyorum arkadaşlar. Güzelce izleyin. Bileklerim düz. Omuzlarım yuvada ve geniş. İskapulam aktif. Kor aktif. Her şey aktif. Buradayken ellerimi arkaya doğru indirirken eşit bir zamanda arkadaşlar şu an belimi koparmayacağım. Dikkat edin, size koparmayın. Buradayken sırt başladı aktivasyona. Serratus devrede. Çenenizi kaldırmayın. Burada bekletin. Bir ayağınızı gönderin. Tekrar bir ayağınızı daha gönderin. Eğer kendinizi daha iyi hissediyorsanız biraz daha indirin. Titreşim başladı, kaslar aktif. Sonra diğer ayak, tekrar diğer ayak. Eğer burada triceps de istiyorsanız arkadaşlar 1, 2 devam edebilirsiniz. Yavaşça indirin, bekletin. 1, 2, tekrar. 1, 2, çekiyorum, yerine alıyorum, dinlendiriyorum. Canım çıktı bu arada. Görüşmek üzere.